Arkadaşlar hemen şuradaki şeyleri de hemen alalım. Şunu hemen bir Rosa'ya verelim ya. Rosa. Şuradan alalım bunu. Jessie'yi de bir alalım ya. Bir Jessie'miz de olsun. Bunu da bir Jessie'ye vereyim. Bu kutuyu da bir açalım. Hadi bir şey çıkmadı. Olsun arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta sandık açılım videosu yapacağız. Bu kadar sandık değil. Daha devam var başka hesaplarda. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Bu başka bir hesap. Bunu daha yeni ekledim. Şimdi buradan başlayalım. Bunu alalım. Al, almış. Kime vereyim? O şimdilik kalsın. Ya da hatta vereyim. Yok be, belki karakter çıkar arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz sandık açılım videosuna. Arkadaşlar hiç söylemeye gerek yok. Direkt basacağım. Video çok sıkıcı geçmesin. Jeton katlayıcı verdi. Hadi bir karakter. Bakayım hiç oran var mı ya? Bir yükselme bir şey. Efsanevi çıkmaz da süper ender çıkar. Ender savaşçı da çıkar. Hadi. Bir karakter var. Rosa! Rosa çıktı. Hadi bakayım. Dedim ben arkadaşlar karakter çıkacak. Şimdi şuradan hemen giriyoruz. Şuradan Rosa'yı yapıyoruz. Bu bir taktik arkadaşlar. Taktiktir. Sandığınız bayağı varsa şu taktiği yapın yani. Evet. Bunu hep yapacağım yani arkadaşlar. Arkadaşlar yan hesaba geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar bu da Bulut abinin hesabı çok az sandık biriktirmiş. Dedim açayım. Hadi.
Bir şey çıkmadı. Bir güçlendirme var. Onu da hemen basayım. Arkadaşlar bir tane hesap aldım. Onu da hemen göstereceğim size. Şöyle videoyu durdurayım. Geleceğim. Arkadaşlar eğer bu hesabı istiyorsanız yüz abone olmamız lazım. yüz. Şu hesabı vereceğim. Bakın arkadaşlar çok iyi ya. on dokuz savaşçı var arkadaşlar. En azından efsanesi var. Bunu almak istiyorsanız arkadaşlar bu hesabı yüz abone yapmamız lazım bize. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.